Beykonak, Mavikent ve Kumluca Toptancı hallerimizin sezon açılışı öncelikle hayırlı olmasını diliyorum.
Ticaretlerimizi, mahsullerimizi bol ve bereketli eyle ya Rabbi.
Artık çiftçilerimizin aylardır vermiş olduğu emeğin karşılığını alma, hasat zamanıdır.
Halimize katkılarından dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'e şahsım, yönetim kurulum ve hal camiasına çok teşekkür ediyorum.
220 tane hal esnafımız, 140 tane de ihracatçı firmamızla beraber dünyanın her noktasına mal gönderecek organizasyon ağına sahibiz.
Sağ olsun Muhittin Başkan'ın bu konuda destekleri var. Tarımcının yanında destekliyor sürekli. Bizler de ziraat odaları olarak ciddi bir sıkıntıdayız. Yine çok destekler var o konuda Sayın Muhittin Böcek Başkanıma teşekkür ediyorum.
Bugün burada sadece Mavi kentimizin, Beykonağımızın, Kumluca'mızın, halcilerimizin hal sezon açılışını yapmıyoruz. Bugün burada Kumluca'mızın değil, Türkiye'nin sebze deposunun hal sezon açılışını yapıyoruz. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'in de destekleriyle bütün hallerimizle beraber bir sevgi yumağı, güç yumağı olup hepimiz biz birlikte Kumluca oluyoruz.
Halkımızın işlerini kolaylaştırmak için el birliğiyle çalışmaya devam edeceğiz.
21 halimizde 998 komisyoncumuz ve 917 tüccarımızla işlem hacmi olarak birinci sıradayız. Alanya ve Kaş ilçelerimizde 2 adet yeni toptancı hal şubesinin inşaatı devam etmektedir. Manavgat yeni toptancı hal şubesi taşınma süreci tamamlanmıştır. Türkiye'de örtü altı yetiştiriciliğinde ilk sırada olan Antalya'mız tarımda ülkemizin yaklaşık %50'ye yakın ihtiyacını karşılamaktadır. Allah'ın bize bahşettiği bu verimli toprakları ve iklim avantajımızı ekonomik bir değere hep birlikte dönüştürüyoruz. Kumluca'mıza şu ana kadar 947 milyon lira yatırım yaptık. Çocuk kreşi ve gündüz bakım evi, Beykonak sulama tesisi, çevre dostu çiftçi kartı, Asat içme suyu ve kanalizasyon yatırımları, kırsal hizmetler yol yatırımları, tarımsal destekler, arı kovanı, dijital tarım, bitkisel üretim, faydalı böcek, yapışkan desteği, sulama amaçlı boru ve vana desteği, tarımsal sulamada elektrik enerji desteği. Daha önce biliyorsunuz %18'e kadar çiftçimize Elektrik enerji ucuz verilmekteydi. 2 yıldır bir meskenle çiftçimizin elektrik abonesi aynı paraya. Ama biz Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak 55 sulama kooperatifimizde %85'ini ödüyoruz. Bazılarında %100'ünü ödüyoruz. En azından çiftçimize bu şekliyle sahip çıkmaya, destek olmaya çalışıyoruz. Sezonumuzun hayırlı olmasını, bol ve bereketli olmasını diliyorum.